Akran zorbalığı. Bu iki kelimeyi duyunca aklımıza ne geliyor? Genelde okul bahçesinde yaşanmış, unutulup gitmiş bir çocukluk anısı değil mi? Peki ya bu, sandığımız gibi masum bir çocuk kavgasından çok daha fazlasıysa? Ya bir insanın bütün hayatını etkileyen derin bir toplumsal yaraysa? Gelin bugün bu sessiz tehdidin hayatlarımızdaki yankılarına daha yakından bakalım. İşte bütün mesele bu soruda gizli aslında. Toplum olarak çoğunlukla çocuktur yapar deyip küçümsediğimiz bu davranışlar bir insanın geleceğini tamamen değiştirebilecek, hatta karartabilecek kadar güçlü bir travmaya dönüşebiliyor. Biz de bugün tam olarak bu algıyı sorgulayıp madalyonun pek de bakmadığımız öteki yüzünü çevireceğiz. Şunu en başta netleştirelim. Akran zorbalığı anlık bir anlaşmazlık ya da şakalaşma falan değil. Hayır, bu bir insanın psikolojisini, okul hayatını, sosyal ilişkilerine hedef olan sistematik ve yıkıcı bir saldırıdır. Ve bu saldırının sonuçları o kadar ağır ki çoğu zaman zorbalığı yapan kişi bile neye sebep olduğunun farkında bile olmuyor. Peki ama neden? Bir insan, özellikle de bir çocuk, bir başkasına neden bu kadar acımasızca davranır? Onu buna iten şey ne? Hadi gelin şimdi zorbanın zihnine bir yolculuk yapalım ve bu saldırganlığın kökenlerine inelim. Kökler tahmin ettiğimizden de derin, genetik yatkınlıklar bir yana, asıl mesele genellikle ailede, evde başlıyor. Zorbalık, evde gördüğü şiddetten, baskıdan, otoriter bir modelden besleniyor. Ve çocuk için bu masum bir yaramazlık değil. Bu, dünyayla bir güç ilişkisi kurma şekli. Kontrolü eline almanın tek yolu olarak bunu öğrenmiş oluyor.
Ve işte, işlerin çığırından çıktığı an tam da burası. Zorba, eylemlerine gülen, onu destekleyen birkaç kişi bulduğu an her şey daha da kötüleşiyor. Çünkü o alkışçılar sayesinde yaptığı şey gözünde normalleşiyor, hatta haklı bir eyleme dönüşüyor. Bireysel sorumluluk duygusu kalabalıkta kayboluyor ve vicdanın sesi tamamen kısılıyor. Bakın, bu karşılaştırma aslında her şeyi özetliyor. Bir tarafta zorbanın kazandığını sandığı şeyler var. Güç, popülerlik, kontrol. Ama bunlar tırnak içinde başarılar. Diğer tarafta ise mağdurun yaşadığı acı gerçek var. Yerle bir olan bir özgüven, alt üst olan bir okul hayatı ve korkunç bir yalnızlık.
Peki ya madalyonun öteki yüzü? Yani kurban? Gelin şimdi odağımızı ona çevirelim. Neden konuşmazlar? Onları yardım istemekten alıkoyan o psikolojik tuzağın, o sessizlik hapishanesinin içinde ne var?
Bu söz durumu mükemmel özetliyor aslında. Zorbalığın ilk saldırdığı, ilk yok ettiği şey tam olarak bu: özgüven. O andan sonra okul artık bilgi yuvası falan değil. Her an tetikte olmanız gereken bir savaş alanına dönüşüyor. Ve çocuk kendini o savaş alanında yapayalnız, değersiz ve tamamen çaresiz hissediyor.
Bu sessizlik bir kısır döngüye dönüşüyor. Bakın, süreç genelde şöyle işliyor. Önce saldırı oluyor, sonra çocuk utandığı için, daha da kötüsü korktuğu için susuyor ve zamanla yaşadığı o korkunç, o anormal durum onun için normal hale geliyor. Sanki kaderi buymuş gibi kabulleniyor. İşte bu sessizlik duvarı yıkılmadığı sürece ona yardım etmek neredeyse imkansızlaşıyor. İyi de bu duvar nasıl yıkılacak? İşte burada devreye ilk ve en önemli savunma hattı giriyor. Aile. Aileler için bazı kırmızı bayraklar var aslında. Mesela çocuğunuzun ders notlarında ani bir düşüş, iştahında ya da uyku düzeninde tuhaf değişiklikler, okula gitmek istememesi ya da okuldan döndüğünde sürekli mutsuz, gergin olması. İşte bunlar bir şeylerin yolunda gitmediğinin sinyalleri olabilir. Ve bu sinyalleri ciddiye almak belki de her şeyden önemli. Ve diyelim ki çocuğunuz o cesareti topladı ve size açıldı. İşte o an. Yapmanız gereken en ama en önemli şey bu. Sadece dinlemek. Yargılamadan, sen de karşılık verseydin demeden, suçlamadan, sadece dinleyerek ona güvende olduğunu, yanında olduğunuzu hissettirmeniz gerekiyor. İyileşme yolundaki ilk ve en kritik adım işte tam da bu güveni vermek. Ama tabii ki bütün yükü ailelerin omuzlarına yıkamayız. Bu işin bir de okul ve toplum boyutu var. Ve burada tek bir kural olmalı: sıfır tolerans. Şunu artık hepimizin kabul etmesi lazım. Zorbalık, çocuklar arasında olur böyle şeyler denilerek geçiştirilecek basit bir kabalık değil. Hayır, bu bir insanın en temel haklarına, onuruna yapılmış çok ciddi bir saldırıdır. Okulların da toplumun da bu meseleye basit bir disiplin sorunu gibi değil, tam olarak bir hak ihlali olarak bakması gerekiyor. Çünkü bakın, bu olay sadece o iki çocuk arasında kalmıyor. Özgüveni çalınan, potansiyeli yok edilen her çocuk aslında bizim ortak geleceğimizden çalınan bir parçadır. Unutmayalım, bugünün çocukları yarının yetişkinleri olacak. Bu zehirli döngüyü kırmak bu yüzden hepimizin ama hepimizin görevi. Bitirirken bu soruyu size sormak istiyorum. Bu akşam evinizde, ailenizde bu konuda yapacağınız o tek, o en önemli konuşma ne olurdu? Belki de aradığımız çözüm sandığımızdan çok daha yakınımızdadır. Evde, o en güvenli alanda başlayacak dürüst bir konuşmada. Bu sessizliği kırmak, emin olun sadece bir çocuğu değil, hepimizin geleceğini kurtarabilir.